Selam millet. Bugün sizlerle beraber bugünün ikinci mod videosundayız arkadaşlar. Bugün dönüşümüze özel. Baya bir e, video gelebilir, iki üç tane falan veya dörde geçer bilmiyorum. Veya belki depolarım. Bir tanesini zaten attım. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıdan Block Launcher'ın e, Pro'nun A P K'sının linkini ve Optifine, e, şimdi Optifine modunu geçeceğiz. Onun linkini bulabilirsiniz. Şu an Optifine modunda e, yaklaştırabiliyoruz arkadaşlar. Bir kere şu sağ alttaki sağ en alt tuşta basarsanız oradan yaklaştırır, uzaklaştırır. Yani e, bayağı işinize yarayacak iştir. Mesela şu an şuraya tabelada e, işte resim tablosunda bir şey astım. Ne astığımızı şu an göremiyoruz ama bakalım yakınlaştıralım. Neymiş görelim. Magma küpü yumurtası. Evet, şu an elimde olan. Arkadaşlar bayağı işimize yarayabilir, yakınlaştırıyor. Çok güzel bence. Çok güzel bir uygulama, mod diyelim. Aşağıdan linklerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı için abone olup like atmayı unutmayın. Böyle daha fazla video gelmesi için de like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.